Merhaba arkadaşlar. Bu sunumumda sizlere felsefe tarihinde özgürlük sorununu, dolayısıyla filozofların özgürlük konusunda kategorilerini tanıtmaya çalışacağım. Felsefe tarihinde özgürlüğün neliği, mümkünlüğü ya da mümkünsüzlüğü, niceliği ve niteliği genel olarak kadercilik ya da fatalizm, determinizm, otodeterminizm, indeterminizm ve liberteryanizm olmak üzere beş farklı sav vardır. Bu savların her birinin kendilerince dayanakları olmakla birlikte bu videomuzda özgürlük konusunda bu beş farklı akımın yalnızca savlarını okuyacağım. Umarım aydınlatıcı olurum. Fatalistlere ya da kadercilere göre özgürlük diye bir şey yoktur. İnsan senaryosu daha önceden yazılmış bir filmin sadece figüranı olmaktan gayrı bir şey olmadığı için özgürlük mümkün değildir. Deterministlere ya da belirlenimcilere göre insan doğasal yani fiziksel bir varlık olduğu için zorunlu olarak doğanın yasalarına bağlı olması nedeniyle özgür olması mümkün değildir. Arkadaşlar, determinizmin kadercilikten farkı, kadercilerin özgürlüğün mümkünsüzlüğünü dinsel yazgıcılığa bağlamalarına karşın, deterministlere göre özgürlük reddiyesi insanın din dışında ancak doğanın zorunlu yasalarına bağlı olması nedeniyledir. Otodeterministlere ya da kısmi özgürlükçülere göre insan mutlak anlamda özgür olmamakla birlikte özgürlükten mutlak olarak yoksun da değildir. İnsan fiziksel yasalara bağlı olsa da bu yasalara yön verme özgürlüğüne sahiptir. İndeterministlere ya da yine benim tanımımla mutlak özgürlükçülere göre insan mutlak özgür bir varlıktır. Son olarak liberteryanist ya da yine benim tanımımla bireysel özgürlükçülere göre özgürlük ancak bireysel olarak mümkündür. Özgürlük her bireyin kendisinin tüm yapıp etmelerini ve kararlarını ancak diğer bireylerin ya da toplumun hiçbir biçimde belirli bir düzene koymadan yaşayabilmesidir. Felsefeyle kalınız.